Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kahvaltıların vazgeçilmezi olan, bizim yöremizde cızlak ismiyle tanınan, başka yörelerde akıtma, cızlama denilen harika bir krep tarifim var. Öncelikle karıştırma kabına bir su bardağı süt, bir çay bardağı unu alalım ve güzelce çırpalım. Dilerseniz süt yerine su da kullanabilirsiniz. Üzerine bir çay kaşığı tuz, iki adet yumurta ekleyelim ve çırpmaya devam edelim. Tavamızı bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ile yağlayalım. Isınan yağın üzerine bir iki kepçe kadar krep hamurundan koyalım ve tavanın içerisinde ince olacak şekilde yayalım. Altlı üstlü bir şekilde orta ateşte hafif kızarana kadar pişirelim. Kalan kreplerimizi de bu şekilde hazırlayalım. Bu arada benim tavam gibi bir tavada yaparsanız ilk krebi yaparken yağlamak yetecektir. Diğer kreplerimiz yapışmayacaktır. Pişen kreplerim yumuşacık oldular. Deneyecek olanlara afiyet olsun.